Unavoidable. Reloading. Cutting their vision.
Kanka burada sence adam mı var? İnterlock Rene şaşırt bir kere ya.
Çıkarsa görmesin diye attım. Ne bu Celal sakin? Çıkarsa çıkıp vursun mu seni?
Ne, ne bu Celal, ne bu şiddet.
Yok.
Patlıyor patlıyor ama.
Ben ilk defa Türkçe kelimeler olmaya başladım.
Last player standing.
Ne bu Celal?
Evet.
Evet.
Tuhaf bu kız da amına koyayım.
Hangi, hangi,
Ya ben şunların sesine sokayım, kapatıyorum ya.
The enemy only looks composed.
hangi kız tuhaftı ki ben söyle bakayım.
<clears throat> Oğlum flash attım, silah alacaktım yerden.
Their hearts still beating.
Birisi çıkıp vurmasın diye kör attım. <laughs> Ya burada adam mı var diyor.
Evet.
<laughs> Allah Allah, bana çek oyunu yarrama bak.
O körünü içeride kullansaydım belki bir şeyler yapabilirdik.
Ha, anladım.
Öyleymiş tamam.
Komik mi?
Neyi anladın peki?
Fatih abi ne oldu? Küstün bana. Niye konuşmuyorsun?
Yok komik değil güzelim ya.
Ne küseceğim lan sana, ne dedim ki?
Niye öyle şey yapıyorsun? Sert yapıyorsun.
Dedim neyi kal, ekran niye kalabalık falan dedim. Cevap vermedi.
Ya çok yazı var ekranda ya.
Ne dediğin anlaşılmıyor ya.
Paket kaybıyla geliyor ha bu arada.
B var.
Oğlum bu nasıl ağ lan amına koyayım? Adam
Yardımcı oluruz.
B'de de var abi.
Sızacak buradan arkadan bizi.
döner bunlar.
Yavaş oynuyorlar. Baksana.
Raze'i raporlasanıza. Raze ile Wallhack'i var. İkidir aynısını yapıyor.
C C C. C smoke.
Abi Raze çok bariz bir şekilde hile yapıyor.
Vallahi ekmek.
Hı hı.
Here.
Ölüyorum.
Cutting their vision.
Ölmüyorum. Yani eşek burada.
Böyle bir şey yok ya.
One enemy remaining.
Korktum lan.
Last player standing.
Vur ona vur.
One enemy remaining. Spike planted.
Allah'ım.
Elime gelmedi silah ya. My bad.
My bad mi?
Last
Ha, ne oldu?
Kaç tane my bad?
round in the half.
Bir tane.
Üç tane kanka.
Oğlum az önce seni ben kurtardım.
Tamam kanka asistimi aldın işte, ben seksen vurdum.
Ee, Ben onu demiyorum.
Ondan sonra öldüm.
Ben ondan öncesini diyorum. Ağaçta ölüyordun ya.
Aa, ağaçtaki iki kili de ben aldım ama.
Onları ben kör ettim oğlum. Reyna'nın yazdığını görmedin mi?
Körü ben kırdım, tek attım.
Ben de kör attım onlara.
Tamam kanka, kör, körü ben kırdım.
Seni pikleyen adam kördü diyorum. Anladın mı?
üç. Anlamadım.
Reyna'nın yazdığını okursan anlarsın.
Bura.
Spike down A. You should run.
Yakın var bir tane.
Cutting their vision.
This Hennessy get me. Fuck around and buy her a wedding ring. I'm off some drugs, I swear I be hearing things.
Oğlum bu nasıl flash atış ya?
Gel gel B'ye girelim buradan.
Başka.
Gel gel B'ye girek. Gelir misiniz?
Geldim. Geldim aşkım.
Eyvallah yavrum. Geldim.
Öldün yavrum.
Anla ki diyelim. B main.
For you. Last player standing.
Önünde önünde. Simon orada.
Amına koyayım.
One enemy remaining.
Helal.
Sen var ya, fındığım benim ya.
Kes sesini ya.
Ya aptalsın kızım, güzel oynuyorsun işte, daha ne istiyorsun?
Aynen aptalım. Güzel oynuyorsun de o zaman.
Fındığım dedim, bir şey mi dedim?
<laughs> Abi. Muteli mi bunlar sende?
Allah'ım yarabbim ya.
Of of.
Kızlar niye böyle ya? Sahipli misin?
Kanka boş yap keseceksin mi amına koyayım? Hiçbir karşı cinsten insanla oyun oynamadın ya. Gerizekalı. Nasıl bir ambassın sen ya?
Hayır.
Oğlum ne oldu lan?
Tipe bak ya.
Kapa çeneni yarram, sen ne karışıyorsun?
Yalakalığa bak amına koyayım.
Ne oldu amına?
Bu ne amına koyayım?
Boş yapma.
Böyle bir şey görmedim hayatımda ya. Oyun başından beri yalamadığı kalmadı ya.
Kanka neye gülüyorsun?
Ay ay. Kıza fındığım dedi abi, bana gülüyor.
Çok konuşan eleman. Sus.
Baba sus artık.
Sana ne ya? A F K'yim iki dakika.
Nasıl geçeceğim şimdi ben?
At bana. At bana, at bana. Ya bu kadar basit. Neyi büyütüyor ben anlamıyorum ya. Sova'nın fındığı.
One enemy remaining.
Sikinde bile değil ya. Kaybedin amına koyayım.
Bunlar neyin şovunu yapıyor ben anlamıyorum.
Bilmem.
Kim başlattı la?
<laughs> Veriyor bir de. <laughs> Bilmiyorum.
Sen güldüğün için değil mi?
<laughs> Galiba.
<laughs> Utandı amına koyayım. Del delikanlı kıza yakışıyor mu?
Kız gitti clutch aldı abi. Diyor <laughs> ellerine sağlık fındığım mı ne öyle bir şey dedi kıza. Kız diyor ne demişti ya? Ya keko gibi konuşarak bir şey söyledi de ona çok güldüm.
Ne yapıyorsun?
Ne yapıyor?
Salağı reportlasanız da sabır dedim. Bir ban yesin de aklı başına gelsin geri zekalı.
Sana ne?
Oğlum Zero izledim diye bir şey yaptın lan. Komikti ama.
Sikeyim anasını.
Tamam ağlama ya. Seninle de muhatap olacağız.
Yat aşağı.
Mert ölme sakın geliyorum.
One enemy remaining.
Aa, Heaven da yukarıda.
Last player standing.
yetmiş.
Satmasın. Satabilir.
Bilmiyorum, olabilir.
Aa, ne?
Yemin ediyorum var ya.
Ne? Elim ayağım boşaldı yemin ediyorum. El gitti sandım.
Harbiden amına koyayım.
Kalbim durdu bir an. <laughs> Abartmıyorum.
O kız, o kız sana mı dedi tamam ağlama seninle de ilgileneceğim diye?
Hayır hayır. <laughs> Şeye dedi. Sova'ya dedi. Aa, bana da demiş olabilir. Bilmiyorum. Umurumda değil.
Lütfen ilgilenme, onun için ağlıyorum.
Ben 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 kızın da suratına güldüm de. Sanmıyorum öyle bir şey yapacağını pek. Ama olabilir.
Beyin yoksunu ya. Yemin ediyorum beyin yoksunu ya.
Gerek yok bence böyle şeylere Sova.
Kanka sen reportlasana ban yiyecek zaten.
Gittikçe kendini düşürüyorsun.
Sen at reportunu.
Siktir git ya amına koyayım orospusu.
Konuşmaz.
Ay. Kız orospu dedi abi. <laughs> Kız yüz vermedi.
Az önce fındığımdım ya.
Orospu çocuğu olduğu için genetik annesinden belli.
Nasıl bu kadar hızlı vurabiliyor?
Sadık gelseydin eğlenebilirdik be kardeşim ya.
Abi kız da komik.
Dedim sana ban geldi mi?
Bize şok oku atıyor bize. <laughs> Şikayet ediyor amına koyayım. Sova niye bu kadar öfkelendi ki amına koyayım? Bak bak.
Attım bak geldi.
Amına koyayım köpeği.
Oh.
Köpek mi? Az önce avlayan sen miydin?
Bu elde şok yedik.
Ne oldu?
Cutting their vision.
Oyun başından beri koşuyordun avlaya avlaya. <laughs> Yok güzelim yok fındığım ne oldu? Ha?
Anam oldu.
Ağlıyor şu an.
Bas gelmeyince ne oldu? Kaldın mı mal gibi?
Ha,
Last player standing.
Hmm.
Şu an yedim ban geldi mi?
Aynen. Ekleyeceğim kanka ban yiyince.
Ekle. Hatta ben seni ekleyeyim dur.
Tabii.
thirty seconds left.
Hmm.
Kaç vurdun Reyna ona?
kırk. Göremedim ya.
Ha,
Silahı elime çekiyordum ya.
on canı kaldı.
Siz bir daha enter almayın olur mu? Eliniz daha ısınmamış sizin.
Kırıcısın diyelim.
Kötüsün zaten amına koyayım. Ne anlatayım?
Kırıldım mı peki?
Eh, hayır.
O zaman sorun yok.
ne konuşuyorlar ya?
Değişik amına koyayım.
Bir daha entry almayın diyor da.
Ya kanka şey deseydin ya. Eşit seviyede oynamak için taşaklarımla oynuyorum diye.
C açılıyor.
Out of charges. One enemy remaining.
yetmiş beş amına.
Orası senin ananı siker. Dikkat et.
Last player standing.
Kötü oynadım.
Neredeydi o? Ben göremedim.
Helal.
B'de de güzelim.
Ne dedi?
Ne dedi ne dedi? Peynir güzeli mi dedi?
<laughs> Bilmiyorum, bir şey güzelim dedi ama.
Fake vererek oynayalım. Adamları toplayın bir tarafa. A'dan ses yapın, biz C'ye gireceğiz.
Kes yine.
Hele hele.
Ne anlatıyorsun amına?
Hele hele. Komutan amına koyayım.
Of.
<laughs>
Bu orospu çocukları yüzünden oynayamıyorum ben şu an.
Of diyen ağzını yerim be.
Ağzını ye.
Konuştukça eziliyorsun.
Zaten sevgilim vardı.
Çift çift çift.
Annem mi?
Spike down. C.
Konuştuğun kadar oynasan.
Ne oynayacağım bana ne amına.
Stealing sight.